E, bonservisini bir buçuk iki milyon euroya indirme ihtimali var. E, yani Türkiye'de gazetelerin diyor, abarttığı gibi dört beş milyon euroları falan istemiyormuş oyuncu.
Yok, ben öyle bir şey söylemedim zaten. Sadece anladım.
Yok yok sen söyledin diye ben sana bir ek bilgi olarak hani çok makul seviyede getirilebilirmiş aslında.
Anladım, anladım, anladım. Şimdi Maurizio Sarri madem lafı açıldı, Vedat Muriç'i tutmak istiyor. Çünkü Ciro Immobile yeri tartışılmaz bir oyuncu ama Vedat Muriç'in de daha çok süre alabileceğini düşünüyor. Dolayısıyla kadrodaki bir tane e, forvetten feragat etmek zorunda. O yüzden Caicedo'yla ayrı.
Kayseri'de iyi forvet, kötü forvet değil.
Espanyol dönemini çok önemsiyorum ben. Lazio'da da tabii başarılı oldu ama Espanyol'da sürekli bir oyuncuydu. Beşiktaş bölümümüze geçtik ama Fenerbahçe ile ilgili birkaç laf edebilir miyim?
Hemen ama çok hızlı Beşiktaş'ı konuşalım Özgür.
Şimdi hemen söyleyeyim. Ee, bir kere Vitor Pereira Fatih'i, Arda'yı, Muhammed Gümüşkaya'yı oynatmakta ısrar edecek. Çünkü Vitor Pereira antrenman performansını önemsiyor. Antrenmanda kim iyiyse onu oynatıyor. Mesut Özil'in ismi büyük. Real Madrid'de dünyanın en iyi pas veren oyuncusuydu ama Mesut Özil bu sistem içerisinde çok fazla gidemez. Çünkü oyunun diğer yönünü oynayabilen bir oyuncu değil. Tek bir şeye kanalize oluyor. Elbette ki imaj değeri var. E, gurur verici bir şey. Alman milli takımıyla bir Türk olarak şampiyon oldu. Bunu e, alkışlamak gerekiyor ama şimdiki durumuna baktığımızda ben Fenerbahçe takımında ki sevgili Ozan Zeybek bunu çok sık söylüyor. A-Spor'daki programlarında işte bizim programlara katılıyor. Katılıyorum Ozan Zeybek'e. Doğru söylüyor. Mesut Özil şu anki ortamda bence Fenerbahçe'nin on birinde çok fazla yer bulamayacak. Tabii performansı artar, koşu mesafelerini arttırır, o ayrı mesele. Alexis Sanchez Fenerbahçe için bir opsiyon mu? Opsiyon ama Alexis Sanchez'in dizinde çok ciddi bir sıkıntı var. Inter onu çıkartmak istiyor. Maaşı yedi milyon eurolara varıyor. Aynı şekilde Lacazette'in maaşı da çok yüksek. E, bu konularda çözüm üretebilirse ki Arsenal'daki diğer oyuncu Kolasinac için de e, aynı şeyi söyleyebilir. Çünkü o da dört buçuk milyon euro net kazanıyor. İşte bu maaş problemleri çözülürse bu oyuncuların e, Fenerbahçe'ye kazandırılması büyük transfer başarısıdır bence.
Mesut da on iki alıyordu.
Kaç?
Ama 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 Fenerbahçe satış yaparak bütün bunları finanse etmek zorunda ya da işte maaşlarından çok önemli ölçüde feragat etmeleri durumunda Fenerbahçe'ye kazandırılabilir.
Mesut da on iki alıyordu.
Dolayısıyla ben Fenerbahçe taraftarları bazen dudak büküyor olabilir ama Salomon Rondon'un bir merkez santrfor olarak çok daha e, güncel bir opsiyon olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe adına.
Rondon iyi topçu.
Beşiktaş'ı konuşalım.
Katılıyorum.
Beşiktaş'ın yabancıları, gelenler kaliteli. Aynı Trabzonspor'un gelen yabancıları gibi. Yani kaliteli oyuncular, Şampiyonlar Ligi ayarında oyuncular olduğunu düşünüyor musun?
Kesinlikle. Yani muazzam transfer bir politikası. Ee, Batshuayi gibi Premier Lig'de e, hakikaten ismi olan e, Belçika milli takım oyuncusunu yirmi yedi yaşında Türkiye'ye getirmek çok büyük bir iş. Bunu başardı. Ghezzal Rosier yeni bir transfer gibi değerlendirmek lazım. E, ve aidiyetleri şimdi çok daha farklı seviyede olacak. Yerli transferinde doğru hamleler yaptılar. Beşiktaş, e, ben şöyle düşünüyorum. Geçen seneden Beşiktaş çok daha güçlü. E, ve üzerine koyabilecek bir e, takım görüntüsünde. E, Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde de fena bir e, kura çekmedi. E, ve Gerek Galatasaray, gerek Fenerbahçe, gerek Beşiktaş öncesi sonrası Avrupa maçları hırpalayacak. Bu biraz sanki Trabzonspor'un da lehine olacakmış gibi hissediyorum. Yani bu örneğin ben Galatasaray'ı ağırlıklı olarak takip ediyorum. Şöyle diyeyim. E şimdi Galatasaray'ın rakipleri kimler? Lazio. Şampiyonlar Ligi'nde Lazio bir grupta yer alsa hayır der misiniz? O seviyede, o standartta bir takım. Marsilya keza öyle. Lokomotiv de hadi Şampiyonlar Ligi'nde Rusya şampiyonu olarak yer aldığını düşünelim. Üç tane Şampiyonlar Ligi ayarında takım. Ben Galatasaray üzerinde sadece bir değerlendirme yapacağım. Şimdi Galatasaray'ın Lazio öncesi, Lazio sonrası lig maçı sıkıntılı geçer mi? Geçebilir. Marsilya keza öyle midir? Öyle. Lokomotiv Moskova maçları öyle midir? Öyle. Ee, ülke puanına ihtiyacımız var. Kulüplerimizin de başarılı olma ihtiyacı, zorunluluğu var. Bakın sadece bir örnek vereyim. Bugün Galatasaray için önümüzdeki iki yıl, bu yılı da kapsayacak şekilde, bu yıl ve önümüzdeki yıl çok değerli. Biz hep Şampiyonlar Ligi'ni bir sonraki sene e, Türk takımının, Türk şampiyonunun direkt katılıp katılmaması üzerinden okuyoruz. Yetmiyor. Sadece mesele bu değil. Aynı zamanda kulüplerin e, bireysel olarak alacakları puanlar da Avrupa'da alacakları puanlar da önümüzdeki sezonlar için bulundukları torbayı çok direkt şekilde etkiliyor. Şu an Galatasaray bir yola çıktı örneğin e, bu sezon ve önümüzdeki sezon. Totalde o katsayı puanını toplayabilirse bu doksan puan e, civarında Galatasaray bir sonraki sene, iki sene sonunda şampiyon olursa eğer, bakın bugünü yarını konuşmuyorum ben, bir sonraki seneyi konuşuyorum. Galatasaray e, o zaman belki ikinci sene sonunda şampiyon olduğunda, Şampiyonlar Ligi'ne gittiğinde en azından Şampiyonlar Ligi kurallarını üçüncü torbadan girebilecek. Yani hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın bu sene Avrupa'da alacağı puanlar sadece e, işi işte e, para üzerinden ya da ülke puanı açısından okumamak lazım. İleride Türk takımlarının hangi torbaya gireceği noktasında da önemli. Beşiktaş bana göre muazzam bir transfer politikası. Teixeira için erken, biraz sabırlı olmak lazım ama milli ara ilaç gibi gelecektir. Bütün takımlara olduğu gibi Sergen Hoca ve Beşiktaş'a da. E, Batshuayi'nin takıma e, çok kısa sürede adapte olması durumunda bu ligde e, fark yaratabilecek özelliklere sahip bir oyuncu olduğu da ortada. Beşiktaş'ta zaten bu tarz forvetleri seviyor ve bu oyuncular hep Beşiktaş'ta bir şekilde tutuyor. Oluyor yani. Batshuayi de o klasmanda, belki de o klasmanın üzerinde bir oyuncu. Adam Chelsea'den getirdiniz. Daha gelmeden hazırlık maçında beş gol atmıştı.
Kolay, kolay değil.
Dolayısıyla yerli rotasyonu noktasında belki bir iki dokunuş ama ben şöyle görüyorum. İlk programda ilk cümlem benim şuydu. Türkiye'de makas açıldı. Büyüklerle Anadolu takımları arasında makas açıldı. Beşiktaş da geçen seneden çok daha güçlü bir takım olarak karşımızda. E, dolayısıyla e, Sergen Hoca'nın geçen seneye göre elindeki e, kadro e, kapasitesinin ve derinliğinin daha fazla olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Umut Meraş transferi henüz bitmedi. Ben somut bilgi aktararak konuşayım. Umut Meraş transferiyle ilgili Beşiktaş çok büyük bir adım attı. Oyuncuya dokuz yüz bin euro net. Ayrıca bonuslarla birlikte bir üç yıllık sözleşme teklif ediliyor. Ben olabileceği kanaatindeyim. Neden? E çünkü bir üç tane yerli oyuncu oynatma zaruretiniz var. on dört tane yabancı kadroda bulunduruyorsanız, kadronuzda on dört tane yabancı varsa bunlardan bir tanesinin yirmi dört yaşın altında, yirmi dört yaş ya da yirmi dört yaşın altında olması lazım. Bütün bu algoritmayı yönetmek gerçekten e, teknik heyetin e, saha performansı dışında dışarıda bu işlere, yani bu matematiğe de kafa yormasına neden oluyor ki dün Sayın Terim, Fatih Terim haklı olarak bunun için ayrıca mesai harcayacağız dedi. Bence de, bence de çok önemli bir tespit, doğru bir tespit. Dolayısıyla Beşiktaş bunları da düşünerek transfer politikasını şekillendiriyor.
Umut oldu mu olmadı mı Özgür?
Elbette ki efendim
Umut somut dedin de oldu mu olmadı mı? Onu merak ettim.
Umut mu?
Umut Meraş.
Umut Meraş.
Umut Meraş dedim ya az önce. Yanlış mı?
Hayır, oldu mu yani şu an gerçekleşti mi yani?
Söylemedim. Umut Meraş transferi bitmiş bir transfer değil şu an itibariyle. Ama Beşiktaş büyük bir adım attı.
Hani resmi açıklama yok.
Ha ben ben Beşiktaş tarafı sanki bitti.
Yani e,
Ha bir dakika. Bitti bitti ya.
Ben açıklandı diye.
Gece İstanbul'a açıklandı, özür dilerim. Tamam tamam açıklandı açıklandı.
Ben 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 bitti diye biliyorum o yüzden.
Tamam hayır gece yani resmi açıklama yok ama İstanbul'a geliyor bizim Sercan.
Beşiktaş bir nokta iki milyon euro ödeyecek Le Havre'ye.
Tamam tamam.
Umut da dokuz yüz bin euro e, yıllık garanti ücret ve bonuslarla birlikte. Ha, son detaylar e, halledildi mi? E, o konuda son detaylar üzerinde görüşme yapılıyordur. Çünkü bir de ödeme planı var. E, ama ben e, bu transferin Beşiktaş adına biteceği kanaatindeyim.